Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yüksel birlikte Outlast Whistleblower'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada arkadaşı boğuyordu. Bende de biraz FPS kaybolmuştu. Şimdi atlattık. Size kolay gelsin deyip ben kaçayım. Erkek kız karışık tuvaletlerden birkaç tane daha. Bir tane daha. Apil var orada. Buradan geçemiyorduk değil mi? Evet. 2 gün oldu oynamayalı. Unuttuk oyunu. Şimdi burada kaldık, en son şeyden kaçıyorduk sanırım. Unutmadıysam. Dediğim gibi yine. Ne deniyordu lan o adam? Testereli adam. İsmini bilmediğim için testereli adam diyeceğim ona. Buradan geçemiyorum. Bir şey var mı? Yok sanırım. Aa, burası yine böyle bir karmaşanın içine mi sürükleneceğiz? Burasını güzel bir kitlemişler. Abi biz yine baya hani olayların başlarındayız şu an ama yine baya bir o FPS baya bir olay kaçırdık diye düşünüyorum ben. Pil. Teşekkür ederim. Kafasız adam. Kafasız mısın? Yok, varmış ama çok. Bu kapılarda da şey var abi. Aa, ne denir buna? Böyle bir gazla ilgili bir şeyler olmuş bunlarda da. Şu gazdan bir kaçalım. Çünkü güvenmiyorum bu gaza. Anan anan. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Vallahi bıktım sizin gibilerden ya. Ana musluğu bul ve hava kilidine ulaşmak için gazı kapat. Ha, anasını her şeyi biz yapacağız. Adam ölüyor, biz burada. Sanki ben çok güvendeyim. Çok güvenliyim. Adamın derdiyle uğraşıyorum anasını satayım. Sanki ben var ya, buranın payitahtını ben kurdum anasını satayım. Ben çok güvenliyim ya. Evet, ben çok güvenliyim. Nereden geçeceğiz, oradan mı? Bak bir şey gelmesin, bokunu yiyeyim. Geçer misin? Kapı var. Burada ne var? Burada pil bulurum, değil mi? Ben burada pil bulamam. Ama döküman bulurum. Ve okurum. Döküman. İnsanlığın az bilinen ekolojik yönleri. 7. İnsan davranışlarını etkilemek. E. Politik hareket. Vallahi müthiş okudum. Durdurup okun ya. Ben hiç hikayeyi öğrenmek istemiyorum. Zaten çok da alakalı bir not değil. Hop. Bir kapı kırıyor abi. Kapı mı kırıyor biri ya? Hemşirelerin istasyonu. Yani hemşirelerin konakladığı yer.
Hacı Güllü bu arada bir kapıya vuruyor. Açtığım anda bir şey çıkacak gibi hissediyorum ha. Ana hocam. Allah'ım ya Rabbim ya. Senin derdin ne? Hayır, senin derdin ne? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun abi? İlk oyunda da vardı böyle gerizekalılar. Deştin oraya hayvan, daha ne vuruyorsun? Deştin deştin. Buradan mı? Ne var lan burada? E237 yanıp sönüyor kanka. Böyle çekelim bak. E237 yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor, yanıyor. Çık çık. Dolaba saklanmak için. Şurada bir şey buldum. Bir şey gördüm ben, orada pil var. Pil var orada, ben bir şey gördüm. Görmemişim. Vurma yeter lan. Kafan yarıldı yemin ediyorum. Nurses Station. Sen buraya mı vuruyorsun? Galiba buraya vuruyor. Evet, açılmadığına göre büyük ihtimalle buraya vuruyor. Vurma vurma, kırdın deştin. Allah Allah. Allah Allah. Ne var lan burada? Odalara geldik değil mi? Ha iyi tamam. Korktum lan. Aa orası. Değil mi? Kaç olduğunu göremiyorum. Ama ben oraya gitmem. Ben oraya gitmem. E229. Bir en sondan araştıra araştıra gidelim diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum. Ya da direkt oraya mı gitsem? Aa. Şunu bir kapatalım. Çünkü bu var. Evet. Ha. Düşmemiz gerekiyor buraya. Daha düşelim. Kapalı. Bir daha açık abi. Epik parkur yap. Kapalı ya. Üf. Hop. Aa, lan içime bir ürperti geldi yemin ediyorum. Hay ananı. Geri zekalı. Burada saklanacak bir yer var mı? Var mı? Buraya saklanamıyorum. Kalbim niye çarpıyor benim? Ne var ki burada? Aa, burada saklanırım. Evet. Evet. Ama burada açık yer yok. Ananın payitahtını yerim bak.
O kapıyı vuranın ben... Vurma oğlum ya, yeter ya. Kanka gidiyoruz. Bakın gençler, bir şey olursa ben burada bayılır gidersem adresimi altta yazarım ben. Alttan bulursunuz. Kanka şu ana kadar bir şey çıkmadı. Ananı sikeyim. Ananı pata. Kapat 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 kapat. Senin fake mini var ya şimdi. İyi, burası açık değil. Ananın. Hayır. Hayır, ben aslında yoğum oğlum lan. Ya sen benim buraya girdiğimi nasıl gördün? Bir dakika. Ananı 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 Akıllısı beni bulmaz, delisi götümden almaz lafı bu oyun için yaratılmış. Ben öyle düşünüyorum. Çıkayım mı? Müzik geçsin mi? Herhalde tam karşındaki müzik geçmiyor. Şurada bir yerde herhalde. Bak öttürüp öttürüp duruyor makineyi. Ne yapıyorsun lan? Ele bak. Ya ya gençler, kopuyor muyuz? Ananı. Ya ya. Ya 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 eller havaya. Ne yapıyorum ben ya? Ya bu nerede ya? Dur. Kapı kırıyor. Neredesin lan? Ananı sikeyim. Kapı kırıldı. Ben koşuyorum buraya doğru. Tık tık tık. Tık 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 tık. Vay babanın düşmanlarını yiyeyim. Girdim buraya, ne oldu? Ben aşağıda bir şey mi bulacaktım? Oğlum bir şey mi bulacaktım ben? Ya müzik ikili ikili geliyor, yeter lan. Ananı sikeyim. Hasiko. Hasiko me.
Kapıya gitseydim keşke. Niye gitmedim ben kapıya? Aa, vurdu gitti. Ha, geri zekalı. Oh. Allah'ım bu oyun beni var ya, yemin ediyorum yerden yere sürükleyecek yani ya, bıktım ya. Bir de seri de seviliyor. Sevmeyin seri, sevmeyin, bok gibi seri olsun, silin videoları. Sevmeseniz olmuyor. Niye seviyorsunuz? Yine bir şey çıkacak. Pil de yok. Ne kadar cimri oyun. Çok sinirlendim şu an. Yine mi? Yeter ya. Saklama. Tamam. Tamam, sakin. Hani böyle bir şeyde okudum ben oyunun açıklamasında. Vay baban. Dur şöyle bir bırakayım elimi kolumu da. Şey diyor. Şimdi ilk oyun hani bir korkunçluğu var tabi, elbette onunla bir korkunçluğu vardı ama ikinci oyunda diyor ki, ikinci oyunda diyor oyuncularımız daha korkunç bir oyun istiyor diyor. Onları da isteyenler ben aklına sokayım hangi gerizekalı istediyse. Biz de diyor daha korkuncunu verdik diyor. Hani ben ilk oyunda bu kadar gerilmedim açıkçası cidden. İlk oyunda bu kadar gerilmedim. <laughs> Çıkarın beni oradan. Kesin bir şey var. Aa, ya, biliyorum ben, biliyorum, içime doğdu. Her şeye bakmayacağım, yemin ediyorum önüme geleni gideceğim ya, yeter ya. Bir şey var mı burada? Kitle. Kaç bu? 242. Bu kaç? 3. Ne yap açıldı? O ne lan? Hocam buranın duvarı delik. Duvarı delik. Ne biçim duvar yapmışsınız? Aradan ışık geliyor. Ne yapıyorsun geri zekalı? Her neyse çıkalım. Fazla merak. İşte o yüzden. Allah'ım mesele. Ay ay ay! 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 Kapat! Oh! Ulan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım delireceğim. Acıgıcı what day. Acıgıcı what day. Burası hiç hayırlı bir yere benzemiyor. İyi ki açılmamış. Şurada bir insan pil koyar. Vay, Windows 7'yi çakmışız. Ne bu? Xbox'a benziyor ama yok. Oha lan, nereden benziyor? Geri zekalı. Döküman mı? Evet. Döküman da bulduk mu kanka? Lan. Lan. Lan döküman aldım ben.
Ha şimdi aldım. Ve öküz gibi acele ediyoruz ya. Ne diyor? Görevli hekim Carl Huston DBNR. Nabere, Nebere. Sigara ve marijuana geçmişi olan hastalarda ağır bronş birikimi stabil, son derece düşük HGS bilmem ne. Astroloji, astroloji yani. Bunlar ne yani? Bunu da ben mi söyleyeyim, yeter ya. Hop. Aha. Selamünaleyküm. Nereye senin? Hayır sen nereye? Gelecek götünü kesecek. Seni benim diyorsun. Ya şşş, küfretme. Küfretme vallahi vururum kafana. Kameraya geçirin kafana. O beyler kamera. Geri zekalı geziniyor buralarda ya, adım gibi eminim ben. Yok lan gezinmiyor. Ne çok oda var ya. Bir dakika, bu iki kamera aynı. Bu iki televizyon aynı. Lan hepsi aynı. 4 taneymiş lan, Allah senin belanı bende. Ben oturup burada bilgisayarın başında işimin güvenliğini yapacağım. Ne? Kalmadım senin yerine. Gerizekalı. Oo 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 oo. Oh shit is man. Bu nasıl bir kasmak? Bu nasıl bir coşmak? Bu nasıl bir kasmak? Kasma. Kasma. Kasma, o kapıyı niye kapattın sen geri zekalı? Ağzına sıçacağım. Sordum sarı çiçeği, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Annem babam topraktır. Nasıl da unuttum ki. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne var lan orada öyle? Hey hey ya ya gençler. Ne oluyor lan burada? Hay! Yine mi sen? Bu gerizekalı yine mi burada ya? Aa! Hocam! Dur hocam, ne vuruyorsun mübareğim, Allah'ın salağı. Ben konuşmaya geliyorum. Kardeşim bak, çözebiliriz. Çıkmaz sokak mı? Aa! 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 Amansızca bağırıyorum. Yukarı smash, yukarı smash. Gerizekalı ne Joe, gerizekalı ne Joe, gerizekalı. Ne var? Ayağını kime? Beslerim seni. Sus, bağırma. Sus, konuşma terbiyesiz. Allah'ım ne korktum. Ne korktum, ne korktum, ne korktum.
Geziniyor. Aha pil. Vallahi pil. Oğlum nasıl gideceğim ben oraya? La pil var. Yok boş ver, hiç risk almaya gerek yok. 3 tane pille ben bu oyunu da geçerim. Ama oraya çok gitmek istiyorum. Ne var orada ya? Nasıl gidiyoruz oraya? Gidemiyorum buradan. Gitmiyor. Buradan iniyorsun ama oraya çıkamam. Geziniyor, ayak sesleri var. Ben mi yanlış duyuyorum? Gerizekalı orada mısın? Boş ver, hiç risk almaya gerek yok cidden. Yalnız adam biraz yaşlı olduğu için koşamıyor. Hop oyun oyun. Oyun ne olur yapma bana bunu yapma güzelim. Allah Allah. Işıklara bak. Ya vallahi şimdi var ya bu gerizekalı aslında ben döverim hadi bu seyirciler de şey yapmasın diye. Öttürme onu, öttürme, sokacağım onu bir tarafına ha. Gerizekalı. Öttürüp öttürüp duruyorsun. Oo, vay vay vay, kasma. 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 2 FPS alıyorum şu an gençler. 2, aha 14 oldu. 13, 10. 10. Evet yine bir kasarak daha bir bölüm bitiriyoruz. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Korkuyorum ama hoşçakalın. Bak 7 FPS öyle Allah seni. Puh, rezil.